Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Euro Truck Simulator ikideyiz. Şöyle taşıyıcı Mods'un yapmış olduğu, Abdurrahman abigillerin yapmış olduğu şöyle bir Mercedes-Benz O üç yüz dört modumuz var. Böyle de servisteyiz. Ünal Map Türkiye haritasındayız arkadaşlar. Şöyle göstereyim size aracı. Bunu geçen tanıtmıştık. Bütün detaylarını anlatmıştık. Ama bu abi araba hakikaten çok güzel olmuş. Bak sese bak. Yani araba gerçekten çok tatlı olmuş. Aracı kullanmak isteyen arkadaşlar, almak isteyen arkadaşlar gönül rahatlığı alabilir. F P S dostu bir araç arkadaşlar. Şöyle etiketleri var. Türk bayrağı var. Şeyleri var. Animasyonlu yolcuları var. Adamı batıracak gibi bol bol dolaşan böyle bir muavin var. Kek dağıtıyor, çay dağıtıyor. Var da var yani. Şimdi bunu ben F P S, ne F P S ya, ventil olmadan halini daha önceki videoda anlattım size. Şimdi bunu siz ventil efekti eklediğim halde izleyeceksiniz bugün. Kükrüyor aslanım, kükrüyor. Bu arada Ünal Map Türkiye'deyiz diye demiştim ama nereden nereye gideceğimizi söylemedim. Arkadaşlar Bilecik'teyiz. Sakarya'ya doğru yol alacağız. Orada da tamirciyiz. Daha kardeşim şey yapmadı. Ee, Ünal Map'in devamını, Ünal Map'e devam eden kardeşim daha şey yapmadı. Otogarlarını eklemedi. Bekliyoruz. Haller falan eklenecek. Otogarlar eklenecek. İnşallah en kısa sürede bize ulaştıracak. Oo, bunun freni çok açmışım lan ben. Aha. Lan neler yapıyorum ben böyle. Bu arada navigasyon neden çalışmadı onu da anlamadım. Neyse biz düz gidecekmişiz. Herhalde <coughs> çok özür dilerim, hala hastayım. Herhalde canı ister bir yerde çalışır diye düşünüyorum.
Baba eskiler iyi bilir. Bunlar aragazsız olmaz. Bunlar önemli konular. Bu konular önemli. Navigasyon burada da mı çalışmıyor lan? Hala güzergah hesaplanıyor diyor. Neyse, güzergah hesaplayamadı. Herhalde hesaplar yakında. Hatta biz şöyle yapsak, şunu kaldırsak, şuraya atsak. Gene mi hesaplamıyorsun abi? E burayı nasıl görüyorsun? Burayı da görüyorsun. E burayı da görüyorsun. Oraya kadar bir şey yok. Oradan sonra inler cinler mi var abi? Niye görmüyorsun orayı sen? Aracı indirme linkini arkadaşlar yorumlara sabitleyeceğim. Aracı indirebilirsiniz. Gerçekten F P S dostu ve çok kaliteli bir mod olmuş. Emeği geçenlerin herkesin ellerine kollarına sağlık. Grafik modumuz gene var. Saati ben aslında yedi yaptım ama biraz daha mı ileriye çekseydim bilemiyorum şu anda. Çünkü dedim gece de görünsün ama artık olduğu kadar olmadı keder diyelim. Süzülüyor yiğidim civanım ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar grafik modu gene iş başında. Ortalığı renklendirmiş, şenlendirmiş. O çok istediğimiz gibi yağmur da yağıyor. Geçen sefer size bu grafik modunun yağmur şeyini tam gösterememiştim. İyi denk geldi. Çok iyi oldu bu da. Güneş ışıklarının yansımaları falan mükemmel derecede gördüğünüz gibi.
Aslan kükrüyor. Yani ben şuradan bir fotoğraf alırım abi bence. Alınmayacak gibi mi? Ya durun ben sizi çok bekletmeyeyim ya hadi. Şimdi ben onunla bayağı ıncık cıncık oynarım. Aslanım benim be. Aslanım benim be. Evet arkadaşlar, sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Grafik modunu tekrar tekrar sizlere hatırlatayım. Grafik modu aylık aboneliği olan bir mod. Çok ilginç bir şekilde, yanlış duymadınız. Aylık aboneliği var. Abi hava o kadar kapattı ki yol aydınlanmıyor, farkında mısınız? Evet evet, size tam olarak göstermek istediğimde buydu arkadaşlar. Yağmur, karanlık hava, mükemmel bir durum oluştu. Lan iş lambayı da yaktık, yolcular uyanacak şimdi. Neyse kapatalım. Bu arabanın kornası da ayrı bir efsane. Lan dön.
Hey maşallah. Güneş ışıkları tam batıyor. Karşıda yıldızlar. Burada ne var lan? Gördük yıldızları arkadaşlar. Yıldızları saydık gördüğünüz gibi. Allah Allah. Oğlum ne oldu lan? Araba ilerlemiyor. Bir şey de yoktu ki yolda. Şöyle biraz ileriye alalım bari bunu. Valla bu durumu ben de anlam veremedim an itibariyle gençler. Herhalde orada bir bug var. Şöyle biraz biraz da içerisi aydınlık gidelim. Şöyle araba gözüksün, araba belli olsun. Aracın indirme linkini ben bırakacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Abi sen nesin ya? Sen nasıl bir kralsın araba? Vallahi bize herkes sağımızdan geçiyor. Bize şöyle bir sağa kendimizi atsak iyi olacak.
Yalnız bu arkadaş bayağı bir koptu gidiyor. <laughs> Yüklenmeye gelmiyor maşallah. Yüklendi giyiyor gençler. Grafik modu nedeniyle biraz ışıkları falan fazla yansıyor. Bunun farkındayım. Ama gecesi de bir ayrı güzel. Geliyor aslanım yiğidim. Buradan tüm Sakarya ve Sakaryalılara selam olsun. Sakarya'daki kardeşlerimize, abilerimize selam olsun.
Biz şöyle buradan sağa. Burada ne oluyor lan? Bekçiler mi var burada? Ne var? Tırlar işim bekliyor. Oo. Evet gençler, biz Global Lojistik'in oraya geldik. Şöyle aracımızı da şöyle yapalım. Şuraya park edelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yarın akşam yirmide tekrar sizlerle görüşmek üzere. Görüş, öneri ve yorumlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.